Evet, 7 numaralı grafiğimiz Garanti Bankası Garan. Biliyorsunuz Ali Yıldırım Ofisi Instagram adresinden hafta boyunca anketler düzenliyoruz ve en çok oyu alan hisseleri de burada grafikler eşliğinde sizlere anlatıyoruz. En çok oyu alan 4 tane hissemizi burada GRT TV ekranlarında anlatıyoruz ve 1 numaralı grafiğimizde, daha doğrusu 1 numaralı hissemizde Garanti Bankası. Daha önce burada birkaç defa zaten analizini yaptık. Önce özelliklerine bakalım, ondan sonra analizimize geçelim. Yıldız Pazar hissesi son 3 aydaki primi %18. 2025 yılı primi, yani aradan geçen bu işte 24-25 günlük süre içerisinde primi %7. Yani yıla güzel başlamış. Hatta son bir iki gün düşmesine rağmen. Bakın değerli izleyenler. Yani şu düşüşler de olmasa %10'un üzerinde bir getirisi var. Son bir yıldaki prim ise %122. Bakın 2024 yılının tamamında para kazandıran nadir hisselerden Garanti Bankası. Bir ara BBVA bunu aldığında işte 12 TL civarındaydı hatırlarsanız. Hissenin fiyatı da 10 TL civarındaydı. 12,5 TL'den alım yaptı BBVA. Yani hissenin fiyatı 10 TL civarında, 10,5 TL, 11. 12,5'tan ben alıyorum kardeşim dedi. Kimi ne ilgilendirir ya? Para bende, ben alırım dedi yani BBVA. Hatırlıyorsunuz değil mi o günleri? Birkaç yıl öncesinden bahsediyorum. Hepimiz şaşırdık. Allah Allah, demek ki dedik herhalde 12,5'un üstüne çıkacak fiyat Garanti Bankası'nda. <laughs> Şimdi ekranda fiyatı görüyorsunuz değil mi değerli izleyenler? Demek ki işte yatırım böyle yapılır. Ya büyük yatırımcı nasıl kazanıyor? Böyle kazanıyor kardeşim. Öyle bakmak lazım. Küçük yatırımcı da işte oradan böyle bir alıp gitmeli. Öyle düşünelim. Şimdi bakın daha önceki analizimizde ben bu grafikleri hazırlarken gördüm. Şimdi şu bölge yokmuş değerli izleyenler. Tamam mı? Hatta şuralarda falanmış fiyat. Biz bir önceki Garanti Bankası'nın analizini yaptığımızda, Garan analizini yaptığımızda buraya direnç demişiz biz. Bakın ne olmuş? Biz analizini yapmadığımız zamanlardan bahsediyoruz. Burada bir dirençle karşılaşmış mı? Evet. Sonra üstüne atmış. Çünkü biliyorsunuz teknik analizde tüm dirençler kırılmak içindir. Daha doğrusu geçilmek içindir. Tüm destekler de kırılmak içindir. Hocam burada direnç vardı kesinlikle geçmez. Olur mu öyle şey ya? Tabii ki geçecek. Direncin görevi bu zaten. Geçilmek. Desteğin görevi ne? Kırılmak. Tüm desteklerde, tüm dirençlerde bunun içindir değerli izleyenler. Bunu unutmayın. Bakın daha sonra destek olarak nasıl çalışmış? Biz analizini yapmadığımız dönemlerde görüyor musunuz? 129 50, 124 59 bölgesi.
124.60. Bakın üstüne çıkıyor, geliyor, tutunuyor burada. Gidiyor, tekrar tutunuyor. Gidiyor, tekrar tutunuyor. Gördünüz mü? Bu defa da destek olarak çalışmış. Alın size teknik analiz. Bizim analizini yapmadığımız dönemde bizim çizgimiz, direnç çizgimiz, destek çizgimiz nasıl çalışmış? Gördüğünüz gibi. Şimdilik al konumunda pozitif. Perşembe Cuma'yı kötü kapattı. Zaten biliyorsunuz bankacılık endeksi de eksi taraftaydı. Dolayısıyla 124.59 yani şu 124.60 TL bölgesinin altında günlük kapanış almadığı sürece efendim nedir? Yönümüz hala yukarıdır. Buraya kadar geri çekilmeleri ama ben normal karşılarım tıpkı bunda olduğu gibi. Ama bakın 1'deydi, 2'deydi, 3'teydi. 4. de kırma riski yüksek olabilir. Çünkü tarihi zirve seviyesinde. Garan. Onu söyleyeyim. Borsa İstanbul'u yürüten hisselerden bir tanesi belki. Fakat eğer bu 124.59 bölgesi kırılacak olursa o zaman 105.54'e kadar geri çekilmeleri efendim biz nasıl karşılarız? Normal karşılarız. Bunu özellikle belirtelim. Ama bunun üstünde kaldığı sürece sorun yok. Bir alım fırsatı verebilir mi? Evet verebilir. 124.59 bu bölgelerde bize ne verebilir efendim? Alım fırsatı verebilir. Tabii söylediğimiz yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle üstüne bastırarak da bunu ifade etmiş olalım Garan'la alakalı. Bunu da söyledikten sonra evet.